Evet, Mekkeli müşriklerin dayanılmaz işkencelerinden kaçıp Habeşistan'a yerleşen Müslümanlar nihayet Medine'ye dönme fırsatı buldular. Ve uzun süren hasret yıllarından sonra sevdiklerine kavuşma fırsatı elde edip Medine'ye geldiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle bir daha görme bahtiyarlığına eriştiler. Yıllarca kendilerinden uzakta kalan Müslümanlar onları merak edip, özleyip yanlarına gelip Habeşistan hatıralarıyla ilgili bilgi almak istediler. Tam bu esnada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanlarında belirdi. Kardeşlerim dedi, Habeşistan'da gördüğünüz ilginç olaylar var mı? Bize anlatın dedi. İçlerinden muhacir olanlarından genç olanları elbette ey Allah'ın Resulü dediler. Ve biz bir gün otururken yanımızdan yaşlı bir rahibe geçti. Ve biraz geçtikten sonra, ilerledikten sonra bir gençle karşılaştı. O genci geçip gideceği sırada genç arkasından o rahibeyi itti ve rahibenin kafasının üzerindeki su testisiyle beraber rahibe yere düştü ve su testisi kırıldı. Rahibe gence dönerek ey zalim dedi. Allah kürsüyü kurup gelmiş geçmiş herkesi mahşer alanına topladığında benim halim ile senin halini sen göreceksin dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hemen söze girdi. Rahibe doğru söyledi dedi. Zayıfların güçlülerden hakkını alamadığı bir toplumu Allahu Teala günahlarından nasıl arındırsın dedi. Ve bizler dünya hayatında biliyorsunuz ki imtihandayız. Dünya insan için geçici bir imtihan yeridir. Bir barınak gibidir. İnsanın asıl yurdu ise içerisinde ebedi kalacağı ahiret yurdudur. Yüce Rabbimiz ahirette hesaba çekilmeyi bilenlerden ve buna göre hesap edenlerden